Aleyküm arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlere Boralo mod tanıtacağım. Mod bana ait değildir. Tek arkadaşlar, ilk başta bununla başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şimşek çarptırıyor. Bir arkadaşlar ay yumruk eldiven. Şöyle göstereyim. Bu da arkadaşlar böyle şimşek çarptırıyor. Kili şöyle ya what, bir git başımdan, sen uğraşacak değilim. Direkt arkadaşlar bak, yamultma şeyi de var, yamult düzelt de var. Bu da arkadaşlar Boralo'nun PDV silahı. Bu da lazer şeymiş. Bak bu da böyle. Heh. Şimdi arkadaşlar şöyle şunları alayım. Direkt arkadaşlar şunların hepsini alacağız. Alayım. Direkt arkadaşlar şöyle. De bu da var arkadaşlar. Arkadaşlar bu küçülme. Görmüş olduğunuz gibi küçük Boralo. Bu da normal boyuta geri dönme. Bu da Tyres'in kılıcı. Bu da bu. Bunu anlamadım. Bu da nitroksin. Bu da köret. Şimdi de küçük de bakalım. Bu da arkadaşlar. Tek şöyle bekleyelim. Bu da arkadaşlar böyle. Bu da küçülmedi. Neyse arkadaşlar, bunları da gösterdiğime göre şunları da gösterdim. Şöyle. Bu arkadaşlar bu görmüş olduğunuz gibi. Bu da lazer. Lazer şöyle kapat. Bu tek lazer at.
Şöyle tamam. Atladık. Şimdi şöyle koyayım. Biraz bu da arkadaşlar herkes bilir zaten onu. Bilmeyen yoktur. Hep herkes artık oralı fotoğrafını izliyor. Şunu da alacağım, bunu alacağım, bunu, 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 bunu. Bir de arkadaşlar şeyini açıklama kısmına koyacağız. Koyacağım. Bir dakika. Arkadaşlar direkt şöyle bir tane bot spamlayayım. Bobby 1545 botu. Bu. Bu arkadaşlar Bobby 1545 botu. Şöyle. Bu arkadaşlar böyle. Böyle. Bu arkadaşlar Bobby ulti. Görmüş olduğunuz gibi Bobby ulti. Bu kendinizi uçurabilirsiniz bunlar. Buna da arkadaşlar şimşek çarptırabilirsiniz. Biliyorsunuz. Bununla da arkadaşlar meteor yağdırabiliyorsunuz. Biraz geriye gidelim. Aha. Lan botum öldü. Bu da arkadaşlar mega uçma. Böyle çok uzaklar. Bak. Bu da adam uçurma. Yamultma. Biz tek... Dur dur dur. İn. Heh. Ver. Tamam. Tamam. Bu da böyle arkadaşlar yamultma. Bobby botunu yamulttuk. Minecraft güçlü bot. Bu da arkadaşlar öz yardırma. Şöyle. Arkadaşlar bu yamultma var ya. Öz saldırma kaldır. Aa, buradaki düzelt. Ha, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bir de şunları size göstereyim. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bu da böyle. Heh.
Aha. Bu da arkadaşlar top atıyor. Top deyince de aklıma normal top geliyor. Tamam çocuklar söyler ya top. Bu da nitroksin gun. Bu da böyle. Bu da böyle. Şimdi arkadaşlar bot spamlayayım hele. Tek şöyle bot. Şöyle bota sıkayım. Botun niye kafası gitmedi? Şerefsiz sen kafan niye gitmiyor? Sultan sen kafan niye gitmiyor mal? Şöyle arkadaşlar bunlar da böyle. Bir şunu göstermedik. Bir bu. Ben bunu gösterdim ya. Bir de diyorum ki bunu göstermedim. Oh my god. Arkadaş ben bunu size gösterdim mi? Gösterdim. Bir bunu göstermedik. Bunu da gösterdim. Televizyon eşyası gösterdik. Bunlar arkadaşlar son. Bunlar da Void moddur. Bu da şöyle. Yere bakın gördünüz. Gördünüz mü? Bakın. İyi izleyin arkadaşlar. Ah. Gördünüz değil mi? Daha demin. Bu da direkt böyle. Bu da Katerina Sword'u bizi uçurabiliyor. Sana sesleniyorum. Bu modu yapan kişiye sesleniyorum. Modu çok güzel yapmışsın, sağ ol. Çok güzel olmuş modun. Böyle falan filan işte. Bunlar da var. Ama arkadaşlar bunlar da var. Bu da kolsuz Bobby 1545. Ama arkadaşlar bu da böyle. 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 Böyle böyle böyle. Tamam. Size en çok göstermek istediğim tek bir şey var. Dev Boralo.
Yemin ederim arkadaşlar dev Boralo'nun dev halini yapabilirim. Direkt arkadaşlar buradan bir sütümü alayım hele. Süt çekeceğim. Direkt şöyle. Luk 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 luk. Şimdi büyüme vaktim geldi. He he. Geldi, çattık kapımızı. Büyüme. Bekleyin arkadaşlar, şu anda büyüyor. Biraz bekleyeceğiz. Ha. Aha. Bakın. Buraya bile yetmiyor arkadaşlar bu arada. Dev Boralo. Wow. Şöyle. Küçülme. Küçülme de arkadaşlar böyle. Giant Boralo'nun küçük haline bakın. Normal boyut. Acaba böyle olunca daha hızlı mı ne gidiyor arkadaşlar? Neyse. Bunları da gösterdim. Sonra şunları da göstereyim. Artık bana veda. Şöyle, bu da böyle, bu da böyle, bu da arkadaşlar böyle. Bu da böyle, bu da uzun kol böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Bunun setini tamamını göstereyim şöyle. Güzel. Ha, burada bir şeyler unutmuşum. Hi. 90 şişesine bakın burada da yazıyor. Bu mod Mamilo 1545'e aittir. Şöyle arkadaşlar. Nitroksin. Oh my God. Patlamıyor arkadaşlar. Bu ne? İkide bir. Şurayı boşaltayım. Direkt arkadaşlar şöyle. Luk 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 luk. Son şimşek. Bu da direkt kör et. <gasps> Yine mi ben kendime niye kör ediyorum Allah aşkına? Allah'ını seversen ya.
Aha. Bunu da gösterdik. Şöyle şunu atalım. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Ben arkadaşlar sadece modu tanıtıyorum. Mod sahibi de ben değilim. Modu yapan çok güzel de yapmış. Eline koluna sağlık. NPC 5. Limon. Bu lazer. Bakın. Piu. Bu şimşek. Lazer kapat lan. Böyle lazer mi olursun? Ben ne yapacağınız lazeri. Dev nitroksinimizi de içelim. Evet. Eğer arkadaşlar böyle bir videolarının daha gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar açıklama kısmında modun linki açıklama kısmında tüm sürümler için.